Gel gel iyi bak.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yine Adana'dayız.
Gel oğlum iyi bak.
Evet, Kerem'in şansına güzel bir balık geliyor.
Gel lan gel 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 gel. Dur oğlum dur.
Hadi bakalım. Kerem heyecanlandı.
Dur yosuna takıldı.
Babası ona bu balığı çektirmeye çalışıyor. Hadi Kerem sar bakalım. Aferin sana.
Sar oğlum.
Aferin. Evet arkadaşlar, şu an balık geliyor.
Sar babam. Tamam bana ver, bana ver, bana ver oğlum.
Evet.
Bana ver, bana ver.
Kerem ve babası bu güzel günde en sonunda geliyor arkadaşlar. Yavaş yavaş. Şu an olta dik geliyor. Ha.
Vallahi iyi basıyor.
Hadi bakalım.
Abi, aa balığı gördüm.
Geldi geldi geldi. Bakalım Kerem'in şans. Gel Kerem gel.
Aa!
Evet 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 evet.
Balık.
Evet.
Evet Kerem yakala bakalım.
Yavaş, yavaş, yavaş.
Kerem.
Evet.
Arkadaşlar Adana'da bu güzel günü, bu güzel anı bir Kerem nasıl, mutlu oldun mu?
Ufalik balık nasıl yatırıyor? Dur oğlum. Dur.
Bak bakayım bana.
Bak abiye bak, abiye bak.
Kerem'in elindeki balığını göre göreceğiz şimdi.
Tut balığımızı tut, balığımızı tut.
Sıkı tut.
Sıkı tut.
Evet.
Dur oğlum.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok mutlu bir an.
Ay, hareket mi etti?
Evet.
Evet. Çok güzel, çok güzel. Sıkı tut bakayım Kerem. Göster bakayım bana nasıl bir balık. Öp bakayım.
Küçük
Balık tutulduğu zaman ne yapılır? Öpülür.
Öpülür.
Bir kere öpersin onu.
Piş.
Pis değil. Ver bakayım bana.
Kıdak kıdak.
Bakalım. Kerem göster bakayım bana.
Oğlum o yavru geri bırakalım mı onu?
Aferin.
Ee.
Evet arkadaşlar, sabahtan beri bekliyoruz heyecanlı bir şekilde. Kerem ve babası ve misafirimiz. Abi adın neydi? Yusuf abimiz. Biz de misafiriz burada. Böyle Adana'da gördüğünüz gibi muhteşem bir manzarada balık yakaladık. Aslında balığın çok büyük veya çok küçük olması önemli değil. Biz de bu heyecanı yaşamak istiyorduk.
Güzel miydi oğlum?
Kerem, Kerem ne söylemek istiyorsun?
Ha?
Mutlu musun?
Balığın adına şey koyacağım.
Ne koyacaksın? Evet, balığın adını Vak Vak koydu.
Bak bak.
Evet arkadaşlar, Kerem balığın adını Vak Vak koydu. Küçük bir balığımız geldi. Kerem'in elinde.
Yavru bu.
Evet yavru bu. Evet arkadaşlar, bu güzel manzaradan, keyifli günden, güneşli günden, bir Ekim ayından herkese sevgiler, selamlar olsun. Herkese rastgele diyoruz. Hoşça kalın.
Baba.